Evet arkadaşlar, amortisörleri taktık. Orta beşiğimizi taktık. Vidalarını sıktık. Arkayı da tutturduk. Buraya zaten koltuk gelecek. Şu an direksiyonu takacağım inşallah. Ön maşayı demek istedim yani. Direksiyon değil. Ön maşamız. Evet arkadaşlar, ön maşayı da taktık. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar karanlık olduğu için görüntü kalitesi düştü. Kusura bakmayın. Arka tekeri de taktık. Ayaklığı mecbur taktım. Ayaklık olmayacak. Çıkaracağım. Şu şekil. Ayrıca gün yüzüyle de göstereceğim inşallah yarına. Şimdi ön tekeri takmaya geçiyorum. Arkadaşlar direksiyonu taktım. Ön far. Ön farın içinde kırmızı yaptım. Arkadaşlar toplama aşaması bilmem kaç. Bir fren kolu taktım. CG'nin fren kolu. Daha doğrusu CG'nin debriyaj kolu. Fren kolu olarak kullanacağım. Bir fren halatı. Ön fren olacak burası. Arka fren için Alim Motor'dan sipariş verdim. Kampana burada. Bilya 6001 bilya gelecek. Bilyası yok. Hatta şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Kasnak bilyalarını sıfır değiştim. Dağılmıştı bu eskisi. Bu dağınık olan. Buraya bir tane lastik kestim taktım. Çamur ön tarafa vurup karbüratörün içine atmasın diye. Bir de şurası çamur doluyor. Sevmiyorum. Koltuk şu anlık bu. Alim Motor'dan orijinal koltuğunu istemişim. Tek bir koltuk. Normalde çiftli koltuklu. Bu mobiletin koltuğudur. Mobilete idareten yapmıştık. Peugeot'un koltuğunu buna attım. Bunun koltuğunu da buna attım. İdare etsin diye. Artı şöyle yerde göstereyim. Sinyal takımı arka far. Burası 8 çeşit yanıp sönen. Yani farın 8 modu var. Her türlü yanıyor. Şurada bir kornası var. Sağ sinyal şurası. Sol sinyal şurası yanıyor. Kedi gözü. Bu da arka stopu aç kapat. 8 modda yanması var. Artı bu alttan zil kornayı istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Fren müşürü. Fren tuttuğunuzda arka stop yanıyor.
Bunu her tuttuğunuzda stop, bu far yanacak. Bunu da montalamasını birazdan yapacağım inşallah. Ayrıca buji başlığı geldi. Motorunu toplayamadım. Motoruna sekman istemişim. Saplamaları geldi. Saplamalar şöyle göstereyim. Sıfır burada. İnşallah güzel olacak diyelim. Şu anki hali bu şekilde. Herhalde sadece ön çamurluğu takacağım çünkü şu an yağmurlu, yağmur yağıyor hatta. Çünkü bu motorun bittikten sonra, tamamen bittikten sonra bu motorun restorasyonuna başlayacağız, boyama vesairesine. Şimdi bu bitmeden bunu süremiyorum. Çünkü çalışır halde başka bir motorum yok. Motorsuz kalmayı istemem. Motor elim kolum. Bir kat daha vernik yapmayı düşünüyorum. Başka neler yapacağız? Şöyle yazı seti aldım. Böyle yazı seti aldım. Herhangi bir yerine bunlar tane tane ayrılıyor. Bakacağız artık. Güzel görünen yerlere yapıştıracağız. Motoru orijinal toplamak istemedim. Ama aklımda bir düşünce var. Sıfırdan şahse dahil. Sıfırdan bir şahse 400 lira para. İlk başta şahsesini alacağım. Sıfırdan ön maşası vesaire komple toplayacağım. Evin içinde. Hiç kullanmayacağım ama. İnşallah bunun motoru da güzel olacak. Bunun karbüratörü de geldi. Karbüratör. Karbüratör 0. 15 15. Çin malı. Ama hani Çin malının, yani bildiğiniz piyasadaki çürük Çin mallarından değil. Bir dakika.
Şöyle göstereyim. Piyasada bildiğiniz Çin mallarından değil, yani orijinal Çin malı. Evet arkadaşlar, arka stopu şurada bir delik oluşturdum. Biraz daha delmem lazım. Şuradaki cıvata geçebilmesi için. Şuraya takacağız inşallah. Evet arkadaşlar, arka stopumuzu da taktık. Şöyle göstereyim. Tekerin bilyası dağılmış. Şöyle göstereyim. O yüzden tekerle şey birbirine uyuşmuyor. Ama şöyle teker düz oldu. Yani tekerin bilyası üstünde değil, iki bilyası da üstünde değil. O yüzden şu anda düzenli görünmüyor. Parçaları sipariş vermişim. Parçalar geldiği zaman şöyle dediğim gibi sağ sinyal, sol sinyal, arka stop yakma, değiştirme, 8 çeşit yanma stili var. Yanılmıyorsam ya buydu değiştiriyordu ya da buydu. Büyük ihtimalle bu korna bu değiştiriyor. Altında 8 çeşit ses ayarlama düğmesi var. Korna sesi. Ucunda da kırmızı bir şey yanıyor. Ha, ses yükseltme, ses düşürme vesaire vesaire. Pil almam lazım. Şu an elimde yok. O yüzden size gösteremiyorum. Pilini de alıp o şekilde de size gösteririm. Şimdi motor gelmeden ön farı bağlayamıyorum. Ön farın elektriğini motordan alacağım. Sarı kablodan. Arka pil de çalışacak. İnşallah güzel olacak. Evet arkadaşlar, Peugeot'umuzun videosu bu kadar. Devamı gelecek. Yani şu anlık atacağım video bu kadar. Motor parçalarını bekliyorum. İnşallah sipariş vermişim. Tahmin edersem bugün günlerden ne? Bugün günlerden cumartesi. Tahminlerime göre salı veya çarşamba günü gelecek. O zaman da motor toplama videosunu yapacağız. Sekmanlar, Fransız sekmanı falan istemişim, onlar gelecek. Karbüratör sıfır zaten istedik. Arka bilya. Şimdi arka bilya gelemediği için şu an idareten üstüne koydum tekeri. Geldikten sonra devam edeceğiz. Artı bir de koltuk, orijinal koltuğu gelecek tekli. Tek kişilik. İnşallah güzel olacak. Kayışını da falan sıfır aldım. Buradan aldım, istemedim internetten. Sipariş gelsin, videonun devamı da gelecek. Şimdilik bu kadarını atıyorum. Beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.